Evet, bugün sorulan bir sorunun cevabını vereceğim. D G S ile yerleştiğimde K Y K bursu veya kredisi alabilir miyim? D G S ile yerleştiğimde K Y K yurtlarında kalabilir miyim? Bu soruların cevabını merak ediyorsan doğru videodasın. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde sana bunları aktaracağım. Bunları senaryo senaryo sana anlatacağım ama bilmen gereken ilk faktör şu. Eğer kredi veya burs aldıysan ön lisansta ve lisansta almaya devam etmek istiyorsan aralıksız geçiş yapman lazım. Yani mezuna bırakma şansın yok. Ne demek istiyorum? Birinci sınıfta diyelim ki kredi almaya başladın ya da ikinci sınıfta. O sene mezun olduğunda D G S'ye kazanıp lisansa geçiş yaptığında devam edebilirsin. Evet, ama diyelim ki ikinci sınıftan mezun oldun, D G S'yi o sene kazanamadın. Bir sene sonra kazandın. Artık üzgünüm, kredi veya burs alamazsın. Bu bir senaryoydu. İkinci senaryo, daha önce hiç kredi veya burs almadıysan lisansa geçtiğinde başvurup alabilirsin. Üçüncü olayımız, toplam dört sene alabilirsin. Bu K Y K'nın sitesinde yazan resmi bilgi. Toplam dört sene maksimum kredi veya burs alabilirsin. Birinci sınıftan almaya başladın, iki sene aldın oluyor değil mi? Bir ve ikinci sınıfta ön lisansta aldın. O zaman ne oluyor? iki sene daha lisansta alabilirsin, bitti. Eğer ikinci sınıfta almaya başladıysan tabii ki de ne olur? O zaman üç sene lisansta alabilirsin. Hiç almadıysan ön lisansta, hiç başvurmadıysan, başvurmuş olabilirsin bu arada, alman önemli. Yani başvurup almadıysan da okey. Lisansa tekrar başvuruyorsun. Normal kendi sınıfındaki arkadaşlarınla beraber. Orada artık kredi burs ne çıkarsa devam ediyorsun eğitim hayatına. Yani dikkat etmemiz gereken nedir? Aralıksız geçiş yapacağız. Hiç almadıysak alabiliyoruz. Bir de bu son yıllarda uygulanmaya başlayan bir uygulama sanırım. Üçüncü sınıf görünmeniz lazım sistemde eğer nakil yaptıracaksanız. Ancak ilk kez başvuranlar için bu geçerli değil. Bunu da söylemişken. Ekstra sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz, hiçbir zaman çekinmeyin. Bir de K Y K öğrencisiyim, yurtta kalabilir miyim diye soruyorsunuz. Elbette yurt başvuruları olacaktır. D G S öğrencileri için ayrı bir başvuru dönemi oluyor ve tekrar ona başvurup tekrardan yurtlarda kalabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Bazen şey soruluyor, ya ben aynı üniversitede aynı yerde devam etmek istiyorum. Aynı yurtta devam edebilir miyim? Tekrar başvuru mu yapmam lazım? Bununla alakalı şöyle söyleyeyim. Normalde evet, tekrar başvuru yapman lazım gerektiğini söylüyor K Y K. Ama bir iki öğrenci bana işte müdürle konuştum, dilekçe verdim, kalmaya devam ediyorum falan gibi şeyler söyledi açıkçası. Dediğim gibi normalde böyle bir şey K Y K tarafında yok deniliyor ama müdürlerle görüşüp veya işte o anki şartlara göre sanırım olabiliyor. Tam dediğim gibi bu konuda net bilgi sahibi değilim. Duyduğumu ve tecrübemi aktardım. Umarım bu video hoşunuza gitmiş ve işinize yaramıştır. Lütfen beğenip abone olup ailemize katılıp beni mutlu etmeyi ihmal etmeyin. D G S'ye hazırlanıyorsanız da ücretli koçluk hala devam ediyor. Aşağıdaki Instagram ve WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.